Ben yine hazırlandım. Şöyle parmağımı çekeyim. Gidiyorum gene. Kız kardeşime gidiyorum kahve içmeye. Su faturası gelmiş arkadaşlar. Görebileceğiniz mi? İş yeri işletiyorum sanki. 353 TL. Yazık. Çok yazık. Bu kadar da insana eziyet. Bakın ne aldım arkadaşlar. Kızım aldı. Hatta şöyle Diamond. Fakir Diamond'ıymış bu. Aldım ama süper, yalnız tüy alıyor koltuklardan. Biraz yıkadım ucunu. Koltukları şey yaptım. Şöyle cama koyayım onu dursun. Şimdi ben gideyim. Şu elektrik kağıdını, su kağıdını görmek bile istemiyorum. Anahtarı cebime koydum. Şimdi terliklerimi giyeyim. Gideyim. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Kardeşime gittim, kahve içtim. Şimdi oradan gelirken şöyle bamya verdi, dolapta varmış. Benim bitti herhalde. Dolabı temizleyeceğim ya, dolapta bir şey bırakmıyorum. Biraz kalamar var. Onları da şey yapacağım, kullanalım da temizleyeyim buzluğumu. Şöyle bamya verdi, bamya yapacağım şimdi. Orada tatlıcılar var. Birer tane halka tatlısı aldı. Şimdi bunu sonra yerim. Şimdi canım istemiyor. Aynur var orada, komşusu. Onlar baklava falan yapıyorlar. Şöyle gelirken Erdem'e uğradım. Onlu yumurta aldım. 30 lira. Oradan şöyle erişte aldım. Yumurtalıymış. Bakalım yapayım yemeğin yanına bunu da yarısını. Çok gelir hepsi. Çünkü Şahin gitti, tekneyi hazırlayacaklar herhalde. Şöyle biraz peynir aldım. Fazla alınca dolapta sararıyor bizim. Domates aldım. Bunu nereden aldım? Bim'den. Bunu Bim'den aldım. 2 tane limon aldım. Limonum yoktu. 2 2 yeter. Sonra yine alırım. Ne aldım? Şöyle salatalık aldım 3 tane. Bozulmasın. Çünkü azar azar alıyorum arkadaşlar ben. Küçük bir yoğurt aldım. Oh, yoruldum. Azar azar alıyorum çünkü evde bazen yemiyoruz. Gerçi akşamda yemeğim azdı ama misafir geldi. Yanına biraz bir şeyler yaptık. Şöyle şunları toplayayım. Biraz Erdem'den, biraz Bim'den. Şöyle 1 kilo kadar soğan aldım. Soğanım yoktu. Sonunda soğanımı aldım arkadaşlar. <laughs> Soğansız olmuyor ya.
Şimdi ben bunları yerleştireyim. Ne çok şey var yerleştirecek. Aman Allah'ım. Şimdi ben yemeğimi yapayım da. Ondan sonra çıkacağım, gideceğim gene dükkana arkadaşlar. Şimdi erişteyi de yapalım. Şöyle bunu da koyalım arkadaşlar. Eriştemiz de olsun. Yemeğimi koydum. Şöyle yağımızı koyalım. Önce suyumuzu koyalım. Sıcak suyumuzu. Benim kettle'ım bu kadar. Küçük tencerelere iyi geliyor yemek. Şöyle biraz önden atalım. Kavrulsun. Şöyle yarısını yapacağım. Oy.
Eriştemizi de yapalım. Yemeğimi koydum. Bamya yemeğimi. Şöyle. Heh. Şöyle biraz kısayım. Kaynasın. Aygaza döktüm. Batmasın. Biraz yemeğim kaynıyor. Şöyle biraz limonunu sıkayım. Limon sıkmayı unuttum. Tamamdır. Zaten hazır. Haşlanık bunlar dolapta. Biraz daha kaynasın. Yemeğim hazırdır. Bamya yemeğini seviyorum. Yemeklerim olmuştur. Şöyle eriştem de oldu. Harika. Şimdi kapayım. Hazırlanalım. Gidelim. Yemeğimi de kapadım. Bamya yemeğim de hazır. Evet, aygazı da kapadım. Bazen unutabiliyorum. Arkadaşlar, çocuklar dışarıda. Ses geliyor. Tabanca. Oyuncak tabancalar çatapat herhalde. Çat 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 dedim, ne oluyor? Ah, yoruldum. Şimdi şarjı çıkaralım. Ay. Tamamdır. Aşağı inince de biz eve geldik. Yemeğimizi yedik. Şimdi ben masayı topluyorum arkadaşlar. Bayağı acıkmışık. Şahin de geldi. Yemeğimizi yedik. Tekne bakımından geldi o şöyle. Ne yaptı? Oltayı aldı. Seviyor çocuk yani, yapacak bir şey yok. Oltayı aldı, iskeleye gitti balık tutmaya. Yani Şahin bu.
Ben şimdi bulaşıkları makineye koyayım. Bu ne burada ya? Parlıyor. Vallahi şuraya hırkamı attım. Hemen yemekleri ısıttım. Bunda da çok az kaldı ama şimdilik dursun, belki gece belki yer Şahin, yemese de kalsın. Tatlının da yarısını ben yedim, yarısını Şahin yemedi. Dolaba koyalım. Yemek hazır olunca iyi oluyor. Şunları bir akıtayım. Hemen makineye. Ama yoruldum ama yemekten sonra. Ay, biraz uzağa koydum size ama. Şimdi ben bunları makineye koyayım. Sizi de şöyle alayım. Şunları yerleştiriverelim. Ay, yorulmuşum ben. Neyse çalıştırmam. Yarın yine atarım. Çünkü az kahvaltı bulaşıklarını atarım.
Neyse. Oh, yoruldum. Bunlar da tamam. Şöyle size alayım. Acaba gözüküyor mu? E arkam dönük oluyor. Tripod alınca kepçeleri yıkayayım. Bir bıçak. Tamam. Şimdi dinlenme zamanı. İş yap, yemek yap, evden çık, çocuk bak. Tamamdır. Tamam. Tezgahımız da toplandı. Ellerimizi silelim. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim.